Karton kedi gecenin bir vaktinde benim evime gelmişti ve bu gizemli olayı bana anlatacaktı. Evet arkadaşlar, karton kedi gizlice bana bir tuzak hazırlıyordu. Çünkü onun gizli evine gitmemi ve ölmemi istiyordu. Bu karton kedi kendi mezarına, yani eski mezarına beni götürecekti. Evet arkadaşlar, bu mezarda tabii ki de çok değişik değişik olaylar olacaktı. O yüzden arkadaşlar karton kedi beni tuzağa düşürmek için bana güven vermişti ve bu mezara girmemi sağlamıştı. Ondan zaten sonra olaylar başladı. Şöyle uyanalım bakalım. Ne oluyor lan? Bir dakika. Evet arkadaşlar, uyanmadım, şaka yaptım <laughs> aslında. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, karton kedi aşağıda arkadaşlar. Karton kedi ile birlikte bugün de onun mezarına gireceğiz arkadaşlar. Ve karton kedinin mezarına girip ne yapacağız ben de bilmiyorum. Karton kedi, senin mezarında ne var oğlum? Niye giriyoruz senin mezarına? Kanka öyle deme, öyle deme, öyle deme. Oğlum benim mezarda efsane şeyler var. Ben de bilmiyorum aslında. Ben korktuğum için seni sokacağım oraya. Bu kadar basit bir olay. Ya sen korkuyorsan ben neden giriyorum? Ben de korkuyorum be. Of of arkadaşlar, şöyle hemen kılıçla kalkanımızı alalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Şunu hemen arkadaşlar kalkanı diğer tarafa attık. Kılıcımızı da aldık. Evet kardeşim, savaşacağız şimdi. Şöyle bir gidelim bakalım. Karton kedi gel bakayım, beni takip et. Şu mezara bir yakından bakalım. Evet şimdi arkadaşlar şu mezara bir yakından bakmak lazım. Evet arkadaşlar, şehirde kimse yokken şu anda bu mezara bakalım be. Evet, mezarda ölüm tarihi on dört yazıyor. on dört ne demek arkadaşlar? Tarih marih yok. iki bin on dört mü acaba? Niye böyle on dört yazmış karton kedi? Bilmiyorum kanka, bilmiyorum. Herhangi bir şey bilmiyorum. Sen ne biliyorsan ben de onu biliyorum. İyi tamam tamam, sana bir soru sormayacağım. Evet arkadaşlar, bir mezarı incelememiz yok mu peki? Şöyle bir inceleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, buralarda betonlar betonlar var. Bunlar ne? Aa bir dakika. Arkadaşlar evet. Buradaki halıları kaldırdığımız zaman çitler bizi karşılıyor ve bu çitleri arkadaşlar kırmamız lazım. Aha dur bakayım, burada sandık var, bunu sen mi koydun? Evet kardeşim evet, onları ben koydum. Oradaki çitleri kır, hadi bakalım. Tamamdır, hadi bakalım, hemen kırıyorum. Şöyle bir kıralım bakalım. Bunlarla mı kırıyoruz? Evet bunlarla kırıyoruz. Şöyle hop aşağıyı boşaltalım bakalım be. Tamamdır, evet güzel. Şöyle şunları da bir koyalım. Tamamdır, hadi bakalım, hazırız. Ha ha ha. Her şey daha yeni başlıyor. Ha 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 ha. Şşt lan pisi pisi. Bir şey mi dedin lan kedi? Ağzını bunu kırarım ben senin. Miyav. O kadar vallahi arkadaşlar, miyav miyav. Lan ağzını bunu kırarım, ne diyorsun lan sen? Arkadaşlar vallahi yok yok, ben sinirlendim ya. Tamam kanka, şaka yapıyorum ya. Oğlum ne dedim sanki ya? Allah Allah. Tamam tamam ya. Neyse hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar ben bu karton kediden şüpheleniyorum. Beni gece gece arkadaşlar çağırdı buraya ama acaba tuzak mı diye düşünmeye başladım. Neden olduğunu anlamadım ama beni buraya çağırdı. Kendi mezarına kendisi girmiyor, ben giriyorum. Neyse daha da fazla şüphelenmeyeyim arkadaşlar. Gireyim. Bu baltayı maltayı acaba yanıma alsam mı? Yok ya da ya, almaya gerek yok gibi duruyor. Oh oh oh. Seni gidi keriz, seni gidi keriz. Bir güzel aşağı indiğinde öl bakayım da bundan sonra senin yüzünü falan görmeyeceğim. Allah şükürler olsun. Ah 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 ah.
Gece daha yeni başlıyor. Ha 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 ha. Gecenin ilerleyen saatlerinde köyde herkes uyurken ben de mezara girme peşindeydim. Çünkü amacım karton kediye yardım etmekte. Evet karton kedi, her şeyi anladım. Hadi bakalım, mezarına gireceğim ve yapmam gerekenler basit. Orayı inceleyip sana aktaracağım. Bunun karşılığında arkadaşlar tabii ki de karton kedi de bana para verecek. Evet, şöyle bir girelim. Arkadaşlar bu da karton kedinin fotoğrafı sanırım. Şöyle onun bir çukuruna girelim bakalım. Evet, karton kedinin artık çukurundayız. Burası neresi arkadaşlar? Burası neresi? Evet arkadaşlar, ölüm tarihi olarak on dört yazıyor ama on dört ne demek arkadaşlar? Burada bir tane sandık var. Sandığa hemen bakalım. Evet arkadaşlar, bir tane bu silahtan buldum, bir tane de shotgun buldum ve onun mermilerini buldum tabii ki de arkadaşlar. Güzel. Bu çok güzel oldu çünkü bu beni koruyabilir arkadaşlar. Evet, güzel güzel güzel. Bu bizi koruyabilir. Evet abi, burada ne yapacağız ya? Burada bir şey yok ki başka. Ee, karton kedi, burada başka hiçbir şey yok. Bir tane shotgun'lı bir tane silah buldum. İyi bak kanka, iyi bak. Hadi bakalım, senin görevin bu. Bu sana boşu boşuna para vermeyeceğim. İyi tamam lan, tamam tamam. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Her yeri incelemeye başlamamız lazım. <laughs> Hemen şu geri zekalıyı bir tuzağa düşüreyim bakayım. <laughs> Hemen şu çitleri kapatalım. Beni de fark edemeyecek ve orada hapis kalacak. Karton kedi, ne yapıyorsun karton kedi? Lan karton kedi, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun oğlum? Çıkart lan beni buradan. <laughs> Kapat bakayım çeneni, kapat. Lan karton kedi, buradan çıkarsam senin ağzını burnunu kıracağım. Ağzını burnunu kıracağım. <laughs> Hemen seni şöyle hapise attık. Evet, hemen şimdi geri kalanları da hapise atacağım. Çünkü bütün köylüleri gelip oraya hapsetmem lazım. Benim amacım bu. <laughs> Her neyse, hemen şöyle işe koyulalım. Çünkü gece oldukça karanlık. <laughs> Ulan karton kedi, ulan karton kedi. Sana bunu var ya sormaz mıyım? Ağzını burnunu kıracağım senin. Evet arkadaşlar, buradan çıkamıyoruz çünkü gerçekten beni acayip bir tuzağa düşürdü. Ona güvenmiştim ya, ona güvenmiştim. Evet, kazmaları falan aldı arkadaşlar ve şu anda burada tıkılı kaldım. Birkaç saat sonra arkadaşlar acıkmaya başlayacağım ve nefes darlığından ölebilirim. Arkadaşlar benim buradan bir çıkış yolu bulmam lazım. Bu tabelalar ne böyle, bu tabelalar ne ya? Lan bu ne? Oğlum bunları bir kırayım bakayım bir. Abi yok artık. Bir dakika, gizli bir geçit buldum arkadaşlar. Gizli bir geçit buldum. Evet tamam, bu sandıklara başka bir şey yok. Durun bakalım, durun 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 durun. Buradan bir kaçış yolu olabilir. Yukarıya şalter koy. Şalter nerede? Şalter var mı? Şu siyah yere şalter koymamızı istiyorlar. Aha. Burada burada bir tane şifreli kapı var. İki haneli şifre arkadaşlar. İki haneli. Abi şurada büyük ihtimal şu sandıkta şifre var arkadaşlar. Ay, şalter var. Ve buraya şalter koyup çıkabilirim. Evet abi, şifre ne olabilir? Şifre ne olabilir ya? Ulan şifre neydi ya? Şifre neydi? Bir şey olabilir arkadaşlar şifre. İki haneli şifre. İki haneli mesela on iki. Mesela on dokuz. Ne olabilir? Ne olabilir? yirmi beş mi acaba? Abi hepsini denesek mi ya? on denemek istiyorum. on. Yok olmadı. Abi kesinlikle şifre Bildiğim bir şey olması lazım. Bir ipucu olması lazım. Evet karton kedi, hadi bakalım ben giriyorum. Girdikten sonra bakalım ölüm tarihi on dört. Ölüm tarihi ne alaka lan? <laughs> Bir insan neden ölüm tarihini on dört yazar ki? Acaba iki bin on dört mü? Lan bir dakika. Şifre on dört. Şifre on dört. Şifre on dört. Şifre on dört. Dur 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 dur. Yukarıya şalter koş. Evet şöyle on dört yazalım. Evet işte bu, işte bu, işte bu. Arkadaşlar şalteri buldum, şalteri buldum. Tamamdır. Şalteri bu tarafa koyacağız herhalde. Abi ya bu başka bir tuzaksa arkadaşlar benim ne yapıp ne edip karton kediyi durdurmam lazım. Ne yapıyor ne ediyor onu öğrenmem lazım. Yoksa arkadaşlar benim gibi binlerce kişi buraya düşecek ve ölecek. Arkadaşlar sizce ne yapayım? Şaltere indireyim mi arkadaşlar aşağı? Yani indir diyenler yorumları bir yazsın. İndirme diyenler arkadaşlar yorumları iki yazsın. Hadi bakalım sizin sözünüzü dinleyeceğim ve bu macerada arkadaşlar sizinle birlikte yol alacağım. Silahlarım milahlarım da var arkadaşlar. Olası bir kötü duruma karşı silahlarımla savaşabilirim ama bilmiyorum arkadaşlar. Çok kötü şeyler de olabilir. <laughs> Bütün köyleri öldürmeye devam edeceğim. Güzel. Evet ben karton kediysem bütün köyleri öldüreceğim. Geber ulan, geber ulan, geber ulan. <laughs> Şehrin koruyucusu şu anda benim çukurumda gizli ve orada kaldı. Ben de hemen insanları öldürmeye devam edeyim. Arkadaşlar bu riski almam lazım. Evet şifrenin ölüm tarihi olduğunu anladım. Evet bu bir ipucu arkadaşlar. Bu bir ipucu. on dört, evet on dört. Evet arkadaşlar ben artık güveniyorum. Yapacak hiçbir şey yok. O zaman tıklıyorum. Hazır mısınız? Oo. Evet arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Eğer arkadaşlar ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız şu anda videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağdaki ve soldaki de videoyu izlemeyi unutmayın. Ortada da şu anda kanalımız var arkadaşlar. İkinci bölümü eğer istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.